Çok gencimizde şey görüyorum ben. Bir kaybolmuşluk hissi, yani kendini bir yere ait hissedememe. Çizim aşamasından uygulamasının sonuna kadar görebildiğiniz bir proje olursa size çok fazla şey kazandıracaktır. Çünkü o ilk bulanık hali, kendini bulamama, işte nasıl ben bu işi yürüteceğim sürecini orada çözmek kolaylaşıyor. Çünkü bizde aslında multidisipliner bir eğitim sistemi yok. Yani bir mimar aslında piyasaya çıktığında elektrik mühendisiyle de çalışıyor, statikçiyle de çalışıyor, makine mühendisiyle de çalışıyor, jeolojiyle de çalışıyor, haritayla da çalışıyor. Hepsiyle birlikte bir projeyi üretiyorsunuz, öğreniyorsunuz ve hayata geçiriyorsunuz. Gerekiyor. Yani tasarladığınız yapıyı siz tasarlasanız bile o oturacak ya da o kullanacak. O yüzden onun zevkini yansıtması, onun ihtiyaçlarına doğru cevap verebilmesi, bunun hem fonksiyonel hem estetik hem de müşterinin bütçesi dahilinde çözülebilmesi gerekiyor. Size bir önerim, bunu mutlaka bir kenara yazın. Her işinizde düşman gibi anlaşıp dost gibi ayrılın.